Hava ne kadar güzel. Acaba Ada rezil olduğu için mi? Yüzünün aldığı hali görmek isterdim Adacığım.
Efendim Tuğçe.
Alo Belma teyzeciğim. Artık bir kutlama yaparız.
Ya neyi kutluyoruz Tuğçe?
Ada teyzelerine yakalandı ya. Onun için Belma teyzeciğim.
Ay yok. Yok canım. Ada değilmiş. Başka biri varmış Boracığımın yanında.
Nasıl? Kimmiş yanındaki?
Aman canım kimse kim? Benim umurumda bile değil. Ada değilmiş ya, ben ona şükrediyorum. Şükürler olsun.
Anladım.
Bak Tuğçe, sen bilip bilmeden asılsız haberler veriyorsun ve yüreğimi ağzıma getiriyorsun. Bak böyle yaparsan bozuşacağız ha, ona göre.
Yanılmışım Belma teyzeciğim ben herhalde. Kusuruma bakma. Neyse en azından dediğiniz gibi Ada değil yani. O da iyi bir şey. Neyse beni arkadan birisi arıyor. Onu dönmem lazım Belma teyzeciğim. Öpüyorum, görüşürüz. Hadi bay bay. Bu sefer kurtuldun Ada. Ama bu son şansın da artık senin. Son.
Efendim?
Merve Hanım, Ada Hanım geldi.
Gelsinler.
Buyurun.
Ada Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Ada Hanım merhaba. Ben Turgut Aşkın.
Ada Tözün, memnun oldum.
Ne söyleyeyim size? Çay, kahve bir şeyler?
Bir şey istemiyorum, teşekkür ederim. Ben sadece buraya alelacele neden çağrıldım onu merak ediyorum. Yani davayla ilgili bir sorun mu var?
Ada Hanım affedersiniz gerçekten. Sizi telaşlandırmak istemezdik. Davayla ilgili bir sorun yok, merak etmeyin.
Tamam, nedir peki, neden çağırdınız?
Ben beklenmedik şekilde evlenme teklifi aldım da.
Öyle mi? Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim. 3 gün sonra evleniyorum. Bir ayda burada olmayacağım, balayında olacağım.
Dava? Bizim dava ne olacak?
Turgut Bey firma sahibimiz. Kendisi davanıza yeni bir avukat atanana kadar ilgilenecek.
Hayır hayır. Sonuna kadar. Ada Hanım'ı boşuna telaşlandırdık. Sizin davanıza ben bakacağım.
Siz mi bakacaksınız davaya?
Hı hı.
O zaman ben müsaadenizi rica edeyim. Malumunuz hazırlıklar var.
Tabii Merveciğim, müsaade senin.
Teşekkür ederim. Ada Hanım, görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Hayırlı olsun tekrar.
Teşekkür ederim.
İşte bak, evlilik telaşı. Bugüne kadar yüzlerce ailenin boşanma davasına baktı. Ne ailelerin parçalanışını gördü. Ama evleneceğim diye çok mutlu. İnsanın umutları hiç tükenmiyor. Öyle değil mi?
Şimdi bizim dava sizde, öyle mi?
Siz hiç merak etmeyin. Ben çözerim. Rüzgar'dı değil mi?
Evet Rüzgar.
İsterseniz Rüzgar Bey'in ayakkabı bağcığına kadar alırız.
Yok yok yok, hiçbir şey istemiyorum ben. Ne tazminat ne nafaka, hiçbir şey. Ben sadece boşanmak istiyorum. O da en kısa zamanda olsun lütfen.
Siz hiç merak etmeyin. Ben halledeceğim.
Oldu o zaman. Ben kalkayım, haberleşiriz.
Ben size eşlik edeyim.
Ah, hiç gerek yok, sağ ol.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.